Bundan sonra böyle. Bundan sonra böyle. Oğlum çok eğleniyorum lan. İlk defa oyunda eğlenerek oyun oynuyorum ya. Ya 50 yaşındaki abi de troll geçilmez ya.
Abi orijinal sesine dönsen anlayacağız da.
Ya oyunun oyna ya velet.
Ha, adam var.
Oğlum ben sesimi değiştirdiğimi düşünmüyorum. Bir tek diye konuştuğumu düşünüyorum ama gerçekten diyorum benim boğazlarım çok ağrıdı lan.
Şurada araba var. Arabayı alayım.
Yeter artık. Ula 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 ula.
Çoğundan güzel. Ha. Lan bu ne? Ha.
Abi ya öyle çok sıkıyorum.
Arada kaldık ya. Bu.
Allah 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 Allah.
Oy, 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 oy.
Ya Allah.
Zaman geldi ben tek başıma aldım ya. Yani öyle zamanlar da oldu yani.
Hadi bakalım o zaman bu maç bizim ya.
<laughs> Hiç belli olmaz.
Böyle böyle gaza getirsin ya.
Bana böyle vur ki beni bir gaza getir.
Sağda abi. Vurdun abi. Vurdun abi. Vur abi.
Nerede o?
Önünde abi. Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Bu seriyi ben çok sevdim. Bu tarz şeyler yapmaya karar verdim. Böyle çok daha eğleniyorum. Bak yine gameplay atacağım. Ciddi oyunlar tabii ki de atacağım. Ama ayda yılda bir defa böyle şeyler yapmak lazım. Bir aralar Gaziantep videosu vardı. Hatırlayanlar vardır. Yani üf bir troll ya. Çocuk mahallemizden çıktığı gibi davrandık. Çocuk çok acayip bir duruma düşmüştü. Çok eğlenmiştik. Ben onların yanına bunu da koyarım. İlk maçı kesinlikle koyarım. Çok eğlendiğim bir abiydi. Şimdi arkadaşlar ona gerçeği söyleyeceğim. Artık diyeceğim ki abi ben mezarcıyım. Haberin olsun. Bu iş böyle giderse yıllar yıllar sürecek gibime geldi dedim. Bakalım bir tepkisi ne olacak, nasıl olacak arkadaşlar. Keyifli seyirleriniz olsun. Hadi bakalım. Videoya like abanın kanka. Gerçekten ama gerçekten rica ediyorum, like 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 like, trendlere girelim. Şuradan düşmeyelim bir tanelerim. Hadi bakalım, sizlere güveniyorum aslan parçaları. Şimdi maçımıza geçiyoruz. Geçmiyoruz. Like atmadığını biliyorum. Şuraya like at kanka. Eyvallah kanka, teşekkür ederim. Hadi şimdi geçiyoruz, seviliyorsunuz. Abi bu çocuklar gelmek istiyor. Alayım mı? Beni diyecek şimdi sen gerçeksin diyecek. Bak bak. Alayım mı?
Al abi kafana göre ya.
Bak. Aa, bunlar bize terbiyesizlik yapmadı mı ya? Bunlar tükürdüğünü yalar ya.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm abi. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Ha,
Ya nasıl öldük? Çocuklar size yardıma geldik bir de ya. Ya araba bir uçtu oradan.
Abi beraber oynayalım abi.
Bakın arkadaşlar, bu işi bozacak olan bu ikisi, tamam mı? Bu ikisi beni tanıdı. Büyük ihtimalle girdiler profilimden falan baktılar. Ya 50 yaşındaki abi dedi troll geçilmez ya.
Reis bir şey diyeceğim.
Ya buyur reis.
Mezarcıya bir söylese bir orijinal sesine dön. Kurban olayım bir orijinal sesine dönsene.
I need a weapon.
Ya orijinalim diyorum, inanmıyorum, değilim diyorum. İnan.
Reis orijinal sesine dön sadece.
<laughs>
Boğazın yorulmasın. Benlik bir sorun yok.
Ya Allah Allah. Ya boş yapacaksanız oynamayalım.
Ya boş yapacaksanız oynamayalım.
Kusura bakma abi.
Ya ben bunları kapatıyorum ya.
Ya adam
Sen bilirsin abi.
Mezarcı abi.
Ya vallahi kapattım ikisini sesini abim oynanmıyor ya.
ya vallahi kapatmak oynamıyorum.
Ben de kapatayım.
Aynen abi. Bir de geri aldık. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Bundan sonra böyle. Bundan sonra böyle. Oğlum çok eğleniyorum lan. İlk defa oyunda eğlenerek oyun oynuyorum ya. Oğlum acaba cihazlara ses değiştirme programı falan indiriliyor mu? Oynanır ha. Veletsiz yaptığımızı düşünsenize. Tugay gibi. <laughs> Aa, Recep abi.
Evet, siz çok hızlı oynuyorsunuz ya.
Abi
Heh.
bu arada gerçek mezarcıyım abi.
Vallahi ama. <laughs> Ya ses benziyor ses de tam şey yapamıyorum.
Eyvallah eyvallah eyvallah. Ya boğazımla yapıyorum, çocuklar biliyor işte ya.
Abi orijinal sesine dönsen anlayacağız da.
Ya oyunun oyna ya velet.
Ha, adam var.
Öldüm zaten, öldüm. Mermim bitti kardeş.
Bunlar senin sesini misali veriyor yine.
Adam buradaymış ya.
Helal lan size, helal lan size. Ha burada burada, bunun içinde, bunun içinde.
Kuyruklu.
Çatıya çıkıyor, çatıya çıkıyor. Ya bak.
O ne yaptın ya? <laughs> Seni bekliyorum ya.
Vurdum onu.
Adamlar altında.
Vurdum abi, gel abi, saldır abim. Abi çok kalabalık orası abi, gel abi.
Yanımda ben önümde var. İki kişi var burada ama.
Abi çok kalabalık orası, dur. Çatısına çıkmam lazım abi, dur.
Evin içindeler.
Biliyorum abi, alttadır. Bomba atacağım onlara.
Üstümdeler. <laughs>
Bekle abi bekle. Lütfen bekle.
Adamlar üstümde geziyor. <laughs> Hadi daha.
Abi bombaya düştü abi.
Raşlıyorum. Allah o da bomba attı galiba. Aha. Bomba var. Allah. Heh. Yuh. Bu ne ya? İkimiz aynı anda nasıl aldı bu ya? Aa,
Geldim abi, geldim, kaçtı bu. Abi şu köşeye gel, köşeye gel.
sen nesin ya? Ben de geldim ya.
Gel gel. Ya kaçtı abi, vurdum onu. Abi atlayalım aşağı aynı anda.
Olur. Atladım.
Ya at.
Allah.
Vurdum bunu abi. Abi karşıda 3-4 kişi var ha. 3-4 kişi.
Evet.
Ne yapacağız?
Allah fark etmez abi.
Abi 3. katta abi. Şurada abi. Allah! Vurdum abi, bomba atacağım oraya. Abi bomba varsa at oraya. 3. kat abi.
Bomba yok ya. Allah bomba.
At abi at. Koş koş. Allah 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 ya. Helal vurdun abi, vur onu.
Gel gel.
Öbürü de yukarıda, yukarı çık, yukarı çık. Yukarıda vurdun arkanıza.
Şöyle canı.
Allah yakaladı bizi ya. Abi eline sağlık, güzeldi güzeldi. Abi aynı yere atlayalım bunlara. Loot var ya, loot.
Olur. Dur bakayım nerede? Nerede?
Ya ben de M24 var. Oğlum ben sesimi değiştirdiğimi düşünmüyorum. Bir tek diye konuştuğumu düşünüyorum ama gerçekten diyorum benim boğazlarım çok ağrıdı lan.
Şurada araba var. Arabayı alayım önce.
Yeter artık.
Abi.
Ee,
Gel abi buna. Drop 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 drop. Gezek. Set yapak.
Allah bir heh, alayım.
Vay abimin silahı yok ya. Vay abim benim.
Olsun ya. Uzi çoğundan güzel ha.
Ula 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 ula.
Lan bu ne? Ha, arada kaldık ya.
Abi ya öyle çok sıkıyordu.
Bu oy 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 oy.
Allah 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 Allah. Ya Allah.
Manyak bunlar ya.
Abi ne oldu böyle ya?
<laughs> Kafayı yemişler.
Allah.
<laughs>
Hala aç aç kurtlar ya.
Vallahi.
Bakalım buradan bir.
Bu
Daha da bak, o bak koşuyorlar. Eve koşuyor abi. Ana.
Enemies ahead!
Abi bak. Allah Allah. Bizim mermi gitmiyor ki. Bin abi, bin abi, bir kaçalım.
gitmiyor gitmiyor.
Bunlar tehlikeli adamlar ya.
Yiyecekler bizi ya.
Vallahi ya.
<laughs>
Drop'tan sen al.
Yok sen al ya, ben kullanamıyorum zaten AVM iyi değilim.
Aa, araba araba. Oy, yukarı gitmiş o.
Heh.
Baba oraya çarpmış çıkmış. Ya abim benim, sen drop'ta biri varsa vur ha.
O orada da var.
Var mıdır?
Allah olma ihtimali var tabii ki.
Vardır. Vardır abi. Sendeyiz abi, etrafında dönüyorum vuruyorsun abim.
Evet.
Yok abim.
Yok kimse yok.
Abim alalım bunları ya.
Yok kimse.
Bunlar lazım bize ya. Abi AVM var, aldım ha.
Tamam tamam hadi <laughs> kaçak.
Haydi. Aa adam var, adam var. La bize bakıyor. Allah.
Nerede ya? Ben göremedim.
Önümüzde önümüzde, burada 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 içinde. Bak bak buraya çıktı. Bence vururuz bunları ya.
Heh.
Helal abi, bir tane daha var, bir tane daha var, dikkat et.
Ha bu MF'yle bayıldı ya. Arkadan, arka geldi. Arkadan bayıldılar.
Kaçıyor kaçıyor. Gel abi gel gel. Gel. Ey! Tam bu öldü öldü. Bu takım öldü. Bak abi burada oynarız abim ya. Ay be, bu maç alacağız abi ya.
Hadi bakalım. <laughs> 25 kişi kaldı.
Alacağız mı abi ya?
Alırız yani, iyi olmaz. Zaman geldi ben tek başıma aldım ya. Yani böyle zamanlar da oldu yani.
Hadi bakalım o zaman bu maç bizim ya.
<laughs> Hiç belli olmaz.
Böyle böyle gaza getirsin ya.
Bana böyle vur ki beni bir gaza getir.
<laughs>
Abi abi burada adam.
Enemies ahead!
Araba gidiyor. O taraf, şu tarafta.
Marked a location.
Tamam abi. Aa abi konvoy var, konvoy var.
Benzinliğin oraya gitti galiba.
Enemies ahead!
Eyvah eyvah. Bizi yemeye mi geliyorlar?
Şuraya. Şuraya bak şuraya.
Enemies ahead!
<laughs> Şimdi onlar senin ismini görüyor ya. <laughs> Hep beraber hücum ediyorlar.
Ne ya?
Olan bize olacak. <laughs>
Vallahi şöyle arıyorum.
Aha geliyorlar bak karşıda. Köprüde. Köprüden geldi abi. Evdeler. Birisi direkt üstümüze geliyor.
Hala.
Allah beni görmüşler. <laughs>
Bak bak alandayız ha.
Evet.
Vur abim benim, vur hepsine vur abim benim.
Vallahi karambole oldu bir şeyle. Arkamıza bir araba gitmişler. Ondan çekiyor ama.
Abi ev gelecek bize. 5 56 lazım. Var mı?
Dur gel gel. 556 var var, 30 tane var.
Aa tamam.
Toplamıştım öyle denk gelmişti almıştım.
Hepsini vuracağız abi, iyi bak.
<laughs> Mermi. Allah. Bu taraf gel.
Kaç abi kaç kaç kaç. Allah Allah. Gel abi ben sana kaldıracağım abi.
Geldim geldim.
Yat aşağı. Abi. Abi arabaya bin abi. Bin abim. Bin abim, vurdun onu. Sağda abi. Vurdun abi. Vurdun abi. Vur abi.
Nerede o?
Önünde abi.
Tamam.
Abi oradan Efe bizi vurdu Araplara karşı.
Görüyorum. <laughs>
Efe. Aa Efe. Bak. Recep abi.
Efendim Vedat.
Ya benimle niye dalga geçiyorsun abi?
Kim dalga geçiyor ya seninle?
Sen abi.
Ya bırak abi, ne dalga geçiyorsun ya? <laughs>
Allah ya. Oynamayı bilmiyorum diyorsun, oynuyorsun işte. Recep abi.
Buyur abi.
Arkadaşı isteği attım abi sana. Mezarcıdan geldi sana.
Bir saniye. <laughs> Bir saniye. Hiç bakmadım ki oraya ben. Tamam.
Ay ne zamandan beri gerçekten mezarcı olduğumu biliyordun?
Ya emin olamadım abi ya. Ne zamandır YouTube şeylerine bak.
Ne zaman emin oldun abi?
<laughs> Bak şu an sesinden emin oldum.
Doğru söyle. Şu an mı?
Yani sesin evet şu an. Ama öbür türlü böyle çok de daha önce denk gelmişti.
Ya
Hatta vizyon da vardı senin, böyle çakma şeyler yapıyorlardı.
evet.
Sen de oynamıştın o adamla hatta.
Evet evet abici. Ya abi ismin aynısını yapıyorlar. Gerçekten doğru. Yalan değil. Kolay bir şey. Ya inan benim aynısını yapmış adam. Görüyorum YouTube'da, TikTok'ta video paylaşıyor.
Mesela o ilk atladık Miramar'da, ben dedim kesin çakma dedim. Bir de o ben incelikleri bilmiyorum mesela.
Evet.
Sadece böyle videoları izliyorum mesela.
Eyvallah abi ya. Vallahi.
Oynuyorsun ya abi.
Evet.
Oradan biliyorum. Ha, bakıyorum ya diyorum bu kesin çakma diyorum. Geçiyorum öyle. Hatta en başta dedim ya bu dalga geçmeyi bırak ya ben kafana göre takıl yani.
Evet evet. Abi bir şey değil mi? Gırtlağım yırtıldı ya.
Genel <laughs>
Vallahi öyle sesimi yapacağım. Yemin ediyorum mesela dayanamam. Normal konuşmaya dönsem sen yine tanımayacakmışsın zaten beni. Keşke hiç bu kadar uğraşmasaymışım.
evet, evet. <laughs> Vallahi doğru söylüyorsun abi ya.
Vallahi birazcık öyle oldu abi ya. Vallahi vallahi bir kusurum olduysa vallahi affeyle abi ya.
Ya bir ya ne demek abi ya, ne demek ya. Ben seviyorum seni, izliyorum. Mesela ayar şey yapıyorsun böyle, onlara dikkat ediyorum. Ben de bir şeyler yapmaya çalışıyorum kendimce böyle.
Aynen.
Zevkini oynuyorum.
En güzel abi bak yemin ediyorum sana bak belki bir yıldır aldığım en zevkli maçtır. Bak şu son bir yılda amaçsız oynuyorum sadece ama o kadar zevk aldım ki bak senle hayatım boyunca bu ara ilk defa rastgele takımdan birini alıp 3-4 maç attım ya.
Teşekkür ederim ya. Vallahi teşekkür ederim. Evet.
Bak seri yaptım.
Evet, zevkli.
İznin olursa YouTube'da paylaşacağım yani.
<laughs>
İlk maçı, ikinci maçı, üçüncü maçı.
Vallahi olur abi, ne demek. <laughs>
Ya ilkini hatırlıyor musun? İlk karşılaşmamızı sen şey diyorsun. Ben seni diyorum, adaya gidiyor tamam mı?
Evet evet.
Şey, benim editör geldi şimdi yanıma tamam mı? İzleyenler kahkahaya olmuştur. Bu Miramar'da çok uzak bir ada var.
<laughs> Evet evet.
Recep abi 50 yaşında bu arada. 72 doğumlu. Tam Miramar'da adaya atlıyor tamam mı? Ulan adaya atlıyor abi diyorum niye atlıyorsun falan filan diyor. Değişik sesle. O da diyor ki ya atışıyoruz işte ufak tefek böyle.
Diyor ben emülatörde yeni geçtim falan tablete. Orada adam yok diye bir atlıyor.
Evet.
Atla atla dönüyor. Adam var. <laughs> Çok acayip olaylar yaşandı ya.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Oradaki gerçekten hileydi.
Direkt hızlı çakılabiliyorlar ya.
Yani o kadar evet evet evet. Bir de ben emülatör oynarken hile kullandım abi.
Evet. Oradan biliyorsun.
Yani az çok böyle biliyorum oradan.
Bir maç daha atalım mı abi yoksa vakti yok mu?
Ne bileyim o valla ben çıkacağım abi ya.
Tamam abi. Vallahi çok memnun oldum. Ben de izin alayım diye dedim.
Aa, ben tamam abi, ne demek ya.
Ben de yoruldum çok. Ama bir gerçekten mezarcı kafasıyla hani ben mezarcıyım yani. Gerçekten mezarcı hissiyatıyla bir gün oynayalım, tamam mı?
Evet. <laughs> Olur abi. Bak benim mesela aileni alacağım ben mesela.
Çünkü hani heh,
Benim 3 tane daha hesabım.
ben bunu ekledim abi, sen kabul et.
King
Bundan haberleşebiliriz. İyi olur.
tamam tamam abi.
Çünkü seninle oynamak istiyorum. Bak yarın videoyu görürsün sabah saat 11'de YouTube. E güzel olur ya.
Eyvallah abi.
Çok memnun oldum abi. Vallahi dediğim gibi kusurum hatam olduysa özür dilerim ya.
Ben de çok. Ne demek abi, ben özür dilerim hatam olduysa ya.
Estağfurullah abi. Hiçbir şey yok ya, hiçbir şey yok abi ya. Dikkat et kendine abim benim.
<laughs> Sağ ol abi, görüşürüz.
Nerelisin bu arada ya?
Edirne.
Edirne abi. Kendine iyi bak abim benim.
Edirne, İzmir'de ikametgah ediyorum.
Çok güzel.
Öyle idare ediyorum.
Çok güzel abi. Vallahi çok memnun oldum abi. Vallahi gülmekten şu elmacık kemiklerim acıyor. Yemin ediyorum sana.
<laughs> Ne güzel ne güzel.
Boğazım bak boğazım gırtlağım ağrıyor.
<laughs>
Böyle yapıyorum. Ya Recep abi ya.
Ya, ya havalar soğudu değil mi?
Ya ama nasıl ağrıyor? Abi çok kötüyüm ya.
<laughs> Hakikaten. <laughs>
Ya hayatta da böyle bir şey yapmam abi. Tamamen sana denk geldi ya.
Olur abi ya.
Ama çok kalbin temiz bir abisin.
Sağlık olsun.
Vallahi abi Allah razı olsun her şey için ya.
Teşekkür ederim ya. Sen de öylesin. İzliyorum ben seni çok zaman.
Çok teşekkür ederim abi. Hadi iyi geceler abi. Ben seni tutmayayım abim benim.
Sen de öylesin. İyi geceler.
Hadi görüşürüz abi, cansın ya.
Teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.